Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Age of Empires iki hakkında bana en çok gelen karşılaştığım soruları söyleyeceğim ve yayınlarda ve gerek sosyal medyada olsun bu tarz sorular bana çok fazla soruluyordu. Bunları sizlerle birlikte cevaplayacağız. Yine ekstra sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi öncelikle hangi konulardan bahsedeceğimizden bugün konuşalım. Oyunun mantığını kavramak. Strateji oyunlarının genel bir mantığı vardır arkadaşlar. Size öncelikle bunlardan bahsedeceğim. Arkasından mikro mu makro mu hangisi daha önemli ve sizin için hangisi ve hangi eloda daha iyi olmalı, yani se-, e, nasıl desem seviyesini daha iyi ayarlaması, onlardan konuşacağız. Her eloda yapılan en büyük hatalardan bahsedeceğim bugün size. Ayrıca neye göre ırk tercih etmeliyiz, hangi map'te hangi ırkı nasıl karar vermeliyiz, ne oynayacağınıza. Şimdi öncelikle strateji oyunlarının genel bir mantığı vardır arkadaşlar. Ben bundan daha önce yaklaşık işte Age of'a başlamadan bir iki yıl kadar önce StarCraft ikide oynadım. Ve aramızda da zaten strateji oyunu aşina olan çok insan var. Öncelikle size şunu söyleyebilirim. Her strateji oyunun aslında mantığı aynıdır. Yani bu mikro veya makro olarak değil, bunu sadece şöyle olarak karar verebilirsiniz. <clears throat> Eğer early'de, yani oyunun erken safhasında bir saldırı yapacaksanız ekonomiden birazcık kısmanız gerekecek. Fakat bu saldırı başarılı geçerse rakibin ekonomisine zarar vereceksiniz ve geriye çekilip ekonomi yapacaksınız. Bu zaten birinci tercihiniz olabilir. Buna rush diyebilirsiniz. Erkenden saldırma taktiği de şekilde de değerlendirebilirsiniz. Fakat bunu yaparken diyelim bu taktik başarısız oldu. Bu maçı kaybettiğiniz anlamına mı gelir? Hayır. Fakat sizi belli bir miktar geriye atacaktır. Tekrardan rakiple eşitlemek için ekonominizi, çünkü siz asker bastınız fakat rakip asker basmadı. Bunu yakalamanız için gerek ikinci çağda, Age of için konuşuyorum, gerek üçüncü çağda bazı hamleler yapmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, belki birazcık tehlikeli olacak ama ekstradan T C eklemek veya birazcık daha agresif gidip rakibin ekonomisine tekrardan zarar vermeyi denemek. Fakat bunların hepsi eğer başarısız olursa sizi ne yazık ki mağlubiyete götürecektir. Bu yüzden doğru zamanda doğru kararlar vermelisiniz ve oyunun gidişatına doğru karar vermelisiniz. Strateji oyununun en büyük mantığı şudur. Her zaman oyunu okumanız gerekir. Rakibin eğer hamlesini öğrenirseniz zaten maçı kazanmaya çok yakınsınızdır. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Zaten rakibin hangi askeri basacağını veya size ne zaman veya nereden saldıracağını biliyorsanız oraya önlem alabilirsiniz. Fakat beklenmedik bir saldırı veya beklenmedik bir asker türü maçı direkt kaybetmenize sebep olur. Bu strateji oyunlarının genel mantığıdır. Ee, bunun dışında arkadaşlar size şunları da söyleyeceğim tekrardan. Şimdi mikro ve makro konusuna gelirsek. Bu konuda çok fazla fikir ayrılığı var. Ee, insanlar genelde düşünüyorlar ki adamın mikrosu çok iyi, ben onu yenemem. Eli çok hızlı, benden çok daha iyi oynuyor. Ben açıkçası böyle düşünmüyorum ve kendim de aslında A P M'im, yani dakika başına verdiğim emir, e, çok yüksek olmasına rağmen ben, e, bu insanlarla aynı fikirde değilim. Bence makro daha önemli fakat şu çok büyük bir ayrıntı. Eğer mikronuz iyi değilse ona göre asker basacaksınız ve ona göre oyun oynayacaksınız. Buna kendiniz karar vermelisiniz. Örnek veriyorum.
Feudal Age'de okçu çok fazla mikrolamanızı gerektirmeyecektir. Fakat Castle Age'deki crossbow yapmanız, yani kundaklı yaycı, İngilizce bilmeyen arkadaşlar için de Türkçe isimlerini de söyleyeceğim bu videoda. Herhangi bir mangonel shot'ında veya ordunuza bilgisayar bakmadığınız zaman tüm ordunuzu kaybedebilirsiniz. Bu yüzden mikro çok önemli. E, askerlerinizi güzel kontrol etmeniz gerekir. Okçu kullanmak, knight kullanmaya, yani atlı kullanmaya göre çok daha zordur. Bunun sebebi şu. E, eğer okçularınızı dağıtırsanız rakip üç beş tane atlı yollayarak mobilite, yani hızlı bir ünitelerini yollayarak onları çabucak kesecektir ve ordunuz hemen dağılacaktır. Ve yeniden asker biriktirmek çok zor olacak, okçu biriktirmek. Çünkü örnek veriyorum, bir atlıyla bir okçuyu karşı karşıya getirseniz her zaman arkadaşlar atlı kazanacaktır. E, bu yüzden okçuyu Feudal Age'de basabiliyorsunuz. Zaten e, örnek veriyorum, Archer sayınızı arttırdığınız takdirde Castle'a geçip teknoloji avantajınızı elinize aldığınız zaman okçu oynamanın faydasını göreceksiniz. E, aynı şekilde Knight'lara, yani atlılara baktığımız zaman zaten Feudal Age'de sadece Scout, yani gözcü süvari basabiliyorsunuz. Ama Castle Age'e geçtiğiniz zaman Castle Age'in domine eden, yani ezici bir üstünlük sağlayan askeri Knight. Şövalye üretebileceksiniz. Fakat şövalye sayısı hiçbir zaman Archer sayısıyla eşit olmayacaktır. Bunun sebebi işte dediğimiz gibi Feudal Age'de, yani ikinci çağda okçuyu basabiliyorken ama ikinci çağda Knight'in hiçbir şey basamamanız. Yani bu şu demek. Eğer okçu oynuyorsanız rakipten önce üçüncü çağa geçmeye çalışın. Ve okçu oynuyorsanız mikronuz çok önemli. Askerleriniz sürekli bakmak zorundasınız. Fakat eğer ben diyorsanız ki ben mikroma güvenmiyorum, ben makro oynayacağım. Yani ekonomiye daha fazla ağırlık vereceğim. Ben açıkçası bunu yapmak bana daha mantıklı geliyor. Yeni başlayan oyuncular için de bunu söylüyorum. Atlı oynamanızı tavsiye ederim. Atlı oynarken arkadaşlar T C'nizi atarsanız, ekonominizi yaparsanız kendinizi bir şekilde savunursunuz. Ve atlı, atlı sayısı, yani knight sayısı belli bir miktara geldikten sonra, örnek veriyorum sekiz olur, on olur. Okçuların etrafını çevirip çok rahat bir şekilde onları kesebilirsiniz. Bunun dışında her elo'da yapılan en büyük hatalar. Hatta bunları size şu şekilde de göstereceğim bir yandan. Irklardan da bahsedeceğiz. O yüzden bu sayfa burada açık kalsın. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bir yandan yazacağız. Arkadaşlar her elo'da yapılan en büyük hata rakibin ne yaptığından bir haber olmaktır. Yani rakibin ne yaptığını görmüyorsanız zaten bu maçı kazanma imkanınız yok. Evet, şöyle de yazalım. Rakibin hamlesini anlamanız gerekiyor. Örnek veriyorum, size scout mı başlayacak, Man at Arms mı açılışı yapacak, Drush mı gelecek? Eğer Drush geleceğini biliyorsanız e zaten Palisade'larla oduncunuzu kapatırsınız. Bir şekilde kendinizi savunursunuz. Yani rakipten haberdar olursanız zaten zarar görmeyeceksiniz. Fakat her elo'da biz bunu görüyoruz ne yazık ki.
Örnek veriyorum, ekonomiyi daha iyi yapmak için bazı insanlar T C'nin altına geyik itiyorlar. Ben de aynı şekilde oynuyorum. Fakat geyiği eğer iterken çok zaman kaybedersen rakibin drush gelip gelmediğini göremeyeceksin. Ve bu yüzden belki işçi kaybedeceksin. Belki idle time yaşayacaksın. Ve bu senin maçı kaybetmene veya early'de zarar görmene, oyun başı zarar görmene sebep olacak. Bu yüzden birinciye rakipten haberdar olmak, rakibin ne yaptığını bilmek diyebiliriz. İkinci, kesinlikle ama kesinlikle doğru asker basımı. Bazı asker, bazı arkadaşlar görüyorum, özellikle daha düşük puanlı oyuncularda. Hangi askerin neye karşı iyi olduğunu tam olarak bilmiyor veya ben bu askeri seviyorum veya bu asker hızlı veya bu asker mobil diye düşünüyor veya ben bunun onu keserim, sayı üstünlüğü sağlarım. Arkadaşlar, rakibin askerine göre asker basın. Rakip okçu basıyorsa skirm basın demiyorum. Eğer skirm basarsanız rakibi raidleyemezsiniz, zarar veremezsiniz. Sadece kendinizi savunursunuz. Asker tercihinizi oynayacağınız oyuna göre karar vermelisiniz. Örnek veriyorum, eğer Camel yani deve basacaksanız o zaman siz savunma oynayacaksınız. Neden? E çünkü Camel oklara karşı zayıf olduğu için, yani e, Peace Armor'u fazla, e, pardon düşük olduğu için, yani oka karşı armor'u düşük olduğu için arkadaşlar T C altına giremez. Town Center'ın altına giremeyecek. E, kalelerin altına giremeyecek. Fakat Knight'ta böyle bir problem yok. Knight daha agresif bir oyun sergileyebiliyorken Camel birazcık daha defansif bir oyun sergileyebilecek. Örnek veriyorum, rakip sizden önce Castle'a geçti. İkiniz de atlı ırkısınız. Yapmanız gereken en önemli ne? Zaten Knight sayısında ona yetişemeyeceksiniz. Adam sizden önce geçti veya daha fazla stable var. Yapmanız gereken hamle Pikeman basmak değil. Çünkü Pikeman upgrade'i çok pahalı. Bunun yerine iki tane manastır atıp hızlı bir şekilde monk üretip rakibin Knight'tan uzaklaştırabilirsiniz. Bu tarz hamleler size oyunu kazandıracaktır. Ki bunlar çok ufak ama çok önemli hamleler. Özellikle manastırı, yani monkları, büyücüleri çok dikkatli ve önemli kullanmanız gerekiyor. Oyunda yani şöyle söyleyeyim, üç tane monk'un e, çeviremeyeceği maç çok az gerçekten. Asker çevirebilirsiniz, relikleri toplayabilirsiniz, map hakimiyeti almanızı sağlar. Yani bu şekilde her askeri doğru bir şekilde kullanmanız lazım. Bunun dışında ırkların bonuslarını kullanmak. Örnek veriyorum, şu an Aztek'ten bahsediyoruz. Normalde zaten dediğim gibi her harita için relikler çok büyük önem e, farz ederken Aztek oynuyorsanız ve herhangi bir map'te oynuyorsanız relikler sizin için çok çok daha önemli. Veya Litvanya aynı şekilde. Eğer Litvanya oynuyorsanız ve relik almıyorsanız zaten Litvanya oynamanızın bir anlamı kalmayacak. Çünkü biliyorsunuz Litvanya her relikte artı bir atak kazanıyor arkadaşlar. Yani bu tarz e, detayları, bunlar çok önemli detaylar. Bunları kesinlikle kullanmak zorundasınız. Kullanmadığınız takdirde yani o ırk oynamanızın bir anlamı kalmayacak. Bunun da en büyük sebebi bence E, yeni başlayan arkadaşlar şey diye düşünüyor. E, bu şekilde random oynuyorlar oyunu. Veya örnek veriyorum, <clears throat> Frank seçip buradaki random işaretini açıyorlar. Ben bunu yanlış buluyorum. Önce tüm ırklarla oynaması lazım. Yani uzun bir süre. Mesela örnek veriyorum Berber. Berber'le bir oyun, oyun on tane oyun atsın. Neden atsın? Örnek veriyorum rakip Berber versus Aztek gelecek. Karşısına Aztek gelecek. Sonra Berber Birman. Yani o ırka karşı nasıl oynaması gerektiğini görecek. Berber'le on ırk oynadığı zaman anlayacak yani neye karşı ne basacağım, hangi ırka karşı nasıl oynayacağım. Fakat sürekli random gittiği zaman, özellikle yeni başlayan oyuncularda bunu çok görüyoruz. Yani her ırk hakkında yarım yamalak bir fikri var. Fakat hiçbir ırkı tam bilmiyor. Bunu bilmediği için karşısına geldiği zaman da ona karşı oynayamıyor. Ama aslında oyun, oyun sayısına bakıyorsanız gayet fazla. altı yüz yedi yüz tane maçı var ama örnek veriyorum en çok seçilen ırkları bilmiyor. Aztek'i, Frank'i, Bizans'ı, Briton'u bilmiyor yani. Çin'i bilmiyor. Evet arkadaşlar. Bunların haricinde şimdi bir de ayrıca şu konuya değinmek istiyorum sizden. Neye göre ırk tercih etmeliyiz? Hangi haritalarda hangi ırklarla oynamak size daha büyük avantaj sağlar? Öncelikle buna nasıl karar vereceğinizle ilgili zaten YouTube'da bir tane video çekmiştim. Hemen o videoda şöyle ufaktan bir size göz, göz atalım. Birlikte bir göz gezdirmiş olalım. Evet.
Güçlü.
Bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada da zaten kendim bahsediyorum.
Adam Scorp yaparsa sen yapıyorsun.
Her ırkın e, nasıl avantajları olduğundan ve Arabiya için bahsediyorum bunları.
Yani Scorp
Bunları ben şimdi size genel olarak bunun sebeplerini söyleyeceğim. Şimdi açık haritalarda düşünmeniz gereken şey şu olmalı. Early'de oyun başı daha güçlü olan ırkları düşüneceksiniz. Mesela örnek veriyorum. Şu an buradan baktığımız zaman örnek veriyorum Birman. Burmese. Arkadaşlar bu ırk neden mesela Arabiya'da en iyi ırklardan bir tanesi, neden S tier değil diye sorarsanız hemen size sebebini söyleyeyim. bir. Ekonomik olarak çok büyük bir avantajı yok. iki. Askeri olarak sadece piyadeler artı bir kazanıyor. Yani ekstra böyle aman aman sizi çok öne geçirecek bir avantajı yok. Yapabileceğiniz şeyler kısıtlı. Ayrıca hemen tekrardan şuradan da göstereyim. Şimdi Birman'dan örnek verdik de Birman'ı göstereceğim size. Bakın arbalest yok. Tamam, piyadeler full. Ee, Kavaliyer'de kalıyor. Bu çok da mühim değil zaten. Kavalier gayet yeterli. Fakat armor yok. Yani bu şu demek. Ee, Skirm ile bastığınız zaman karşınıza bir okçu ırkı geldiği zaman bakın Skirm yani okçunun counter'ını basıyorsunuz. Fakat armorlar olmadığı için <laughs> Yani çok çok iyi bir zarar veremeyeceksiniz. Skirmlerinizle rakip okçuları veya arbaletler çok rahat bir şekilde düşürecek. Özellikle karşınızda Etiyopya varsa yani Birman için gerçekten işler birazcık zor olacaktır. Etiyopya arbalesti üstüne arkaya koyulan bir bombard kanonla Birman'ın tüm askerlerini kesecektir arkadaşlar. Yani pek bir seçeneği kalmıyor. Bu tarz ırklar yani birazcık daha mesela kapalı haritalarda veya e, kale askeri oynanabilecek. Örnek veriyorum, şu anki map havuzundan size söylüyorum arkadaşlar. Mesela arena. Burada tek arena var gözümüze çarpan. Takım haritalarına bakarsak bakın yine Nomad da olabilir aslında. Arena, İskandinavya, Sığınak, Hideout yani Black Forest. Bu tarz haritalarda daha iyidir. Bunlara hani e, kendi ırkınızın kale askerine ve ekonomik bonuslarına bakarak karar verebilirsiniz veya askerileri. Şimdi biz mesela Aztek'i birinci sıraya koyduk. Ayrıca benim Aztek en sevdiğim ırktır. Bunun sebebinden de bahsedeceğim. Arkadaşlar tüm işçiler artı üç daha fazla taşıyor. Yani bu ekonomik olarak aslında mükemmel bir avantaj. Zaten Wilbarrow artı beş veriyor. Yani ufak bir Wilbarrow'unuzla başlıyormuş gibi oluyorsunuz oyuna. Starting elli gold. Yani oyun başlangıcında ekstra elli altınla başlıyorsunuz. E bu da size e, D-Rush, yani Drush yaparken e, gold toplamanıza gerek kalmıyor. Yani işçiniz idle kalmıyor ve üstüne Doom alabiliyorsunuz. Yani çok güzel bir özellik. Üstüne Man at Arms da daha hızlı yapabiliyorsunuz. Yani çok da mühim şu, yani Dark Age için çok mühim bir şey değil fakat oyunun ilerleyen kısımlarında özellikle Eagle üretirken askerlerin daha hızlı çıkması, çünkü Eagle altmış saniyede çıkıyor. Çok uzun bir e, üretim zamanı var. Daha hızlı bir şekilde çıkması tabii ki de önemli bir avantaj. Özellikle Mezoamerikan ırklarında bu zaten çok büyük avantaj. Çünkü Eagle'a karşı yani e, Eagle üretmek çok zaman istiyor arkadaşlar. Özellikle Castle Age, Feudal Age'de, hani Imperial Age'de biraz daha rahatsınız. Fakat dediğim gibi Feudal ve Castle Age için eğer Eagle üreteceksiniz Aztek'in bonusu işe yarar. Monk'ların artı beş can kazanması her teknolojide, yani Monk Rush oynuyorsanız arenanın zaten favori ırklarıdır. Ayrıca kale askeri çok kullanışlı. Infanteriye karşı bonus vuruyor. E, kale şeylerine bakarsak, e, teknolojilerine bakarsak Skirm'lere artı bir atak artı bir range veriyor. Mükemmel bir özellik. Infantry, tüm infanteriye artı dört atak. Şampiyon mükemmel. Aynı şekilde Eagle'a da artı dört vermesi. E zaten takım bonusu da çok güzel. Aynı şekilde A'ya koyduğumuz mesela bir diğer ırk Maya'ydı zaten. O da okçu ırklarından. Bunlar zaten o videoda da bahsettim. Yani demek istediğim şey ise şu. Ekonomik avantajı olacak. Askeri avantajı olacak. Ve takım bonusu veya kale bonusları işinize yarayacak ırklar seçin. Şimdi yeni başlayan arkadaşlar da bana çok soruyor. Abi hangi ırkla başlamalıyız tarzında. Arkadaşlar her zaman Arabiya oynamanızı tavsiye ederim yeni başlayanlar için. Ben banlarımı bu şekilde yapıyorum şu anki güncellemeye göre. Şu, yani bu bir ay içerisinde arkadaşlar. Zaten e, ranked haritaları bunlar. Buradan e, size yeni başlayan için şöyle ırklar önerebilirim. Arkadaşlar Frank kesinlikle oynayın.
Farm upgrade'lerin hepsi bedava. E, atlılara yani Knight'lara Bloodlines can veren upgrade almanıza gerek yok. O da bedava. Bu çok büyük bir özellik. Knight'lar artı iki line of sight, yani görüş alıyor. Bu çok önemli bir şey değil ama tabii ki de yine güzel bir özellik. <clears throat> Kale askeri infanteriye karşı çok güçlü. Yani rakip pikeman veya atlının counter yaptığı zaman direkt Axeman dönebilirsiniz. Ayrıca kaleleri ucuz olduğu için rakibe çok hızlı bir şekilde kale de atabiliyorsunuz. Bu da Frank'in bir diğer özelliği. Bakın kavaliyerler zaten burada söylüyor. yüzde yirmi işte Feudal Age'den itibaren daha fazla can alıyor diyor. Yani Bloodlines yok. Bedava diyebiliriz yani. Ayrıca Feudal'da e, diğer tüm ırklara göre Scout'ınız daha fazla canla başlıyor. Bu da çok büyük bir avantaj. Ha, ayrıca şunu söylemeyi unuttuk. yüzde on beş daha hızlı topluyor berry'i, yani çileği, böğürtleni. Bunun sayesinde early'de de birazcık daha güzel bir et ekonominiz oluyor. Onun dışında yeni başlayanlar için eğer okçu ırk istiyorlarsa kesinlikle Briton önerebilirim. <clears throat> Briton'un sebebi de arkadaşlar, Archer range'leri hızlı çalışıyor bakın. Askeri avantajı var. Ekonomik avantajı koyunları yüzde yirmi beş daha hızlı e, topluyor. Bu sayede normalde altı tane koyuna işçi verirken biz beş tane veriyoruz. Fakat zaten o beş tane işçi altı tane işçi varmış gibi çalışıyor. Yani bu da ekonomik çok güzel bir avantaj. Bunun haricinde town center'lar yüzde elli daha az odun istiyor. Yani bu zaten mükemmel bir özellik. Ekonomi çok az bir odunda üç tane T C atıp üstüne bir tane üniversite atıp balistik alabilirsiniz. Yani zaten bakın dediğimiz tüm özellikler var ve Archer'lar hızlı çalışıyor. Bu da çok önemli ve bu bir takım bonusu. Ve kale, kaledeki teknolojisine bakarsak özellikle Archer ve Skirm'lere artı bir range vermesi yani en güzel özelliği diyebiliriz. Ekonomik avantajı var, askeri avantajı var. Gerçekten çok güzel bir ırk Briton'da. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Çin birazcık zordur. Çin'i orta seviye oyuncular için tavsiye ederim. Burada yeni başlayan için başka böyle hangi ırklar diye bakıyorum. Litvanya olabilir arkadaşlar aynı şekilde. Sicilya olabilir. Moğol çok güzeldir. Moğol öneriyorum. Viking, bakın yine ekonomik bonusu var. Töton aynı şekilde. Okçu yine isteyenler için Etiyopya'yı söyleyebilirim. Khmer. Bu tarz ırklarla oynamanız hem sizi hmm, hani oyuna daha rahat adapte edecektir. Daha kolay öğrenmenizi sağlayacaktır. Arkadaşlar bugünlük e, bunlardan bahsetmek istedim sizlere. Eğer daha fazla sorunuz ve öneriniz olursa onları da yapacağız. Ayrıca tekrardan izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Sorularınızı bana Discord'dan veya Pcific Esports'un Instagram sayfasından yazabilirsiniz. Oradan da haberleşebiliriz. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.